Oğlum ne lan? İkiye tek mi buldunuz beni? Şşş, kendinize gelin bak, bir ıslık çalarsam tüm Victor aşiretini buraya toplarım ha. Benim hiç dostum yokmuş.
VS gel VS YT. VS gel lan. Kaçma lan.
Kim la o vs çağıran?
Benim.
Abi troll yapma, troll yapma.
Kim, adın ne?
MKMK. Niye diyorsun lan? Küfür mü ettik?
Ne diyorsun lan?
Kes lan. Hadi lan.
Lan değil oğlum, küfür değil la puşt.
Push sensin lan push.
Sensin lan puşt.
Yürü lan push.
Sensin lan puşt.
Yürü lan push.
Gel la sen benimle. Eğlence parkı troll çekmiyorum diye bana o kadar şey söylediniz ki. Ben bugün ağlayabilirim ya.
Belki ağlayabilirim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile eğlence parkı troll ile karşınızdayım. Uzun zamandır 4 gündür gelmiyor ha. 3-4 gündür çekmiyorum diye bana demediğiniz laf kalmadı. Eğlence parkını çok seviyorsunuz. Hadi bu videoya like atmayın da görün ben sizi. O kadar istediğiniz like atmayın. Benzin nikahını tersten böyle cüppürük atlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Bugün eğlence parkında çok çok deli manyak şeyler yapacağız. Beni biliyorsunuz zaten. Victor'u da biliyorsunuz. La bu tip ne ya? Victor kardeşim bak sana yeni yeni şeyler lazım. Bakalım Victor'un yeni tipini beğenecek misiniz?
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri, ses ver.
Hey be, şu asalete bak.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Şu asalete bak, Victor'a bak sen. Bugün yanımızda Balcan yok. Balcan'ı unutun. Balcan artık ben Balcan'dan küsüm. Ne zaman gelir özür diler, o zaman barışırım. Siz çok bekletmek istemiyorum. Çok güzel bir video olacak. Sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 250 bin aboneye çok çok az kaldı. Abone olursanız ben kardeşinizi memnun edersiniz. Ve karşınızda ben Deniz Mehmet, Deniz Victor. Ben hazırım. Victor hazır. Siz de hazırsanız videomuz başlasın. Videonun bir günde 172 bin olduğunu gören bu ne? Bizim o malum girişi yapmazsak olmaz.
Bugün düşündüm, düşündüm, ne yapacağım, ne yapacağım?
Müzik yapacağım. Kardeş az kalsın depeleyecektim seni, yere niye yatıyorsun la burada yılan gibi? Hadi git klasik modda pus oğlum, burada ne pusuyorsun? Millet kafayı yemiş ya. Kro Kerem mi? Ben de tam bir kroyum, tanışmak ister misin?
Tell me, what can I do?
Kerem, <laughs> seni bir kere severim ben. Lan 5 video önceki çocuğu buldum. Lan en son eğlence parkındaki çocuğu buldum. 4-5 gün oldu. Konyalı dur dur. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak lan Konyalı.
Selamünaleyküm. Kardeşim. Selamünaleyküm. Kardeşim sen yendin. Hakkından yendin. Arkandayım. Ne vuruyorsun la? Mikrofon var mı mikrofon? Oğlum ne lan? İkiye tek mi buldunuz beni? Şşş, kendinize gelin bak, bir ıslık çalarsam tüm Victor aşiretini buraya toplarım ha. Bak bir ıslık çalarım tüm Victor aşiretini toplarım ha buraya. Bekle. Geç geç. Şu tahtanın arkasına geç, bekle, ben ıslık çalıp geliyorum. Bekle bekle orada. Yeni içerik eğlence parkı Victor aşireti için açıklama kısmına Discord'a gel. Çabuk. Bir dakika. Bir daha deneyeceğim. Anam gelin. Ama ben ıslık çalamıyorum ki. Kanka bir kere daha deneyeceğim, bekle. Allah'ım inşallah gelirler, amin. Ananı s**eyim. Kanka siz beni vurun. Benim hiç dostum yokmuş. La tamam arkadaşım yok diye sıkmayın. Atlarım ebenizin nikahına ha. Sıkma la. Bekle. Gel gel. Gel gel, benim arkadaşlarım buradaymış. Islığı duymamışlar. Selamünaleyküm Murtaza. Kanka Murtaza. Aa bunlar bana artistlik yapıyor. Murtaza. Aa bu ikisi bana artistlik yapıyor. Murtaza. Aa bunlar. Murtaza. Ananı s**eyim, gene yedik ya. Gel bir daha vurun beni ya. Gel gel, yanlış oğlum, ben aynı kıyafeti giydiğinden karıştırmışım. Gel gel. Ahmet, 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 Ahmet kanka, Ahmet, Ahmet. Bunlar bana artistlik yapıyor Ahmet. Aa bu ikisi. Ahmet bu ikisi bana artistlik yapıyor. Ahmet, aa bu ikisi. Adamsanız birebir gelin la. Gel gel. Adamsan gel gel. Kim benden vs atmak ister? Gel adamsan vs gel. At davet. Birebir er meydanı. Hadi. Hadi er meydanı. Lan bir insanın hiç mi işi rast gitmez ya? S**in gidin. Siz beni takip edin. Siz beni takip edin. Bekleyin. Ben tanıdık çıkar elbet burada. Aha bizim Abdurrezzak. La pş, pş, Abdurrezzak. Apo. Kadir, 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 pardon isimleri karıştırdım. Kadir. Kadir beni hatırladın mı? Kadir. Ben bu zıplayan Victor. Hatırlarsan kafanı salla. Oğlum ne vuruyorsun, hatırladın mı? He he, bu ikisi bana artistlik yapıyor. Şunu da vs atsana Kadir. Şu kargayla vs atsana. Bu bana artistlik yapıyor. Atsana onunla vs. At at ve... Daha sana sıkmadan öldür. Ya gel gel. Benim tanıdığım var. Ya bizim çocuklar nereye gitmiş ya? Ben onları arıyorum da. Anam çocuk şekil şukul hareket yaptı, kesin pro. Emir! Emir! Demir! Demir! La Demir! Pişt lan! Ne artistlik yapıyorsun oğlum Yasin? Ne vuruyorsun? Bizi fakir gördün herhalde. Hayırdır lan? Gel ben sana fakiri göstereyim, gel. Yap emojini artist. Yap bakayım emojini. Kimseye söyleme ama burada gizli saklı şeyler yaptığımızı. Emojini yap, emojini yap.
Ne oldu? Ahmet burada mı? Ahmet'i gördünüz mü? Ahmet! Ahmet! Lan kardeş gel gel, arkadaşımı çağırdım. Ebenizi atlayacağım sizin bu sefer, gel gel. Karga gel, arkadaşımı çağırdım. Lobiye gittim geldim, arkadaşımı çağırdım. Gel yanıma. Çocuğun ismi Jatnov diye. Jatnov çocuğun ismi, tamam mı? Onu görürseniz bana getirsenize. Jatnov. Kesin şu mal mal zıplayan bizim Ahmet. Aa Ahmet! Ahmet! Lan! Ahmet! Lan Ahmet neredesin sen oğlum ya? Dur dur, vurma vurma, bekle, arkadaşımı çağırdım. Ahmet! La sesini açsana Ahmet. Koyayım Ahmet. La şunlara bak, bana eziyet çektiriyorlar. Ahmet! Ahmet Karga'yla vs. Karga vs yollasana Ahmet'e. Vurma vurma artık. Çabalak oldum, vurma. Ahmet senin de arkadaşlığına tüküreyim şerefsiz. Seni arkadaşlıktan sileceğim lan. Böyle arkadaş olmaz olsun. Yine tanıdığımız insanlardan darbe yedik. Senin ben kalıbına tüküreyim. Ben sana güvendim, arkadaşım var dedim. Seni yanına çağırdım. Sen de bana götünü döndün. Bak bir de hareket şekil çukul yapıyor. Puşt. Ben onlara artistlik yapmam mı şimdi? Nerede o kardeşler?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Troll mi yapıyorsun abi?
VS gel VS YT.
Abi troll mü yapıyorsun abi?
Lan VS gel lan. Kaçma lan.
Kim la o vs çağıran?
Benim.
Abi troll yapma, troll yapma.
Kim, adın ne?
MKM Kayra. Gel gel.
Kayra gel la benimle.
Geliyorum.
Taraftarlar sağa sola bir düzülsün, şundan er meydanı yapacağız.
He.
Gel Kayra geç la karşıma.
Geçeyim buyur abi.
Sen bizi böyle gördün, bahçedeki bahçıvan sandın herhalde.
Aldım yapacağız.
Bekle la.
Yaramaz maskot seti.
Şimdi gel. Geç oradan. Geç geç geç, köşeye geç.
Burada mısın?
Köşeye geç. Bu muydu la? Çocuk AFK'ydı. Bu muydu la? Moruk sen kafayı sıyırmışsın. Gel. Bu muydu lan? Bu muydu lan? Puşt. Artistlik yapıyorsun, ben de vuracaksın sandım.
Niye diyorsun lan? Küfür mü ettik?
Ne diyorsun lan?
Evet lan.
Puşt küfür değil lan.
Hadi lan.
Lan değil oğlum, küfür değil la puşt.
Push sensin lan push.
Sensin lan puşt.
Yürü lan push.
Sensin lan puşt.
Yürü lan push.
Gel la sen benimle. Hayır kardeşim bak, baş başayken yap, birbirimize laf edek de millet varken milletin ortasında birbirimize puşt demeye oğlum. Ayıp denen bir şey var, anladın mı?
Biliyorum abi. UC'ye yollarsan demem.
Siktir lan puşt. Ananı çocuğun emojilerine bak ya. Selamünaleyküm Eray kardeşim. Seni uzaktan emoji yaparken gördüm de benimle de bir emoji kapıştırmak ister misin? Narkoz ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun dik dik ebeni mi? Selamünaleyküm. Aa beni tut beni tut beni tut tut. Oğlum ne aşağı itiyorsun lan? Ananı adamda firavun var. Ruger. Mortis. Çocuk kayboldu. Oğlum buraya tıklayınca nereye gidiyor ki la? Ananı Emre. Emre selamünaleyküm. Kanka kafaya atabilir mi la bir? Bir kafaya atsana. Bu kıyafeti çok güzel gider ama ben de sana maskara maskesi atam. Adamın dibisin sen. Ananı tipime bak. Çok güzel olmadı mı? Emre güzel oldu değil mi la? Emre şunu al al. Bak atıyorum al direkt, tamam mı? Al at at al al al. Ananı Emre sen de güzel oldun he. Emre teşekkür ederim kardeşim, adamsın. Eyvallah. Bu ananı. Mert bende onun kafası var, kıyafetini de atan mı? Gel gel. Mert gelsene. Mert kıyafetini atan mı onun ba? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan manyak mısınız? At sen, ben alacağım Mert. Sen at ben alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim almak için.
Subhaneke Allah'ım tebarek esmik.
Mert atsana.
Oğuz versene ya. Oğuz çok istiyorum ya giymeyi. Oğuz atsana. Ben sana kimse de olmayan seti vereceğim, yemin ederim gel. Oğuz direkt at Oğuz. Oğuz direkt at alayım, ben sana kimse de olmayan seti atacağım söz. At at at, at alacağım. At alacağım. 1 2 3 at at at. At, ben F'ye basıyorum at. Kodum. Hırkız piç. Ben alacaktım, sen aldın hırkız. Adam değilsin. Gerçekten adam değilsin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok tepki alamadım ama gerçekten montajla birlikte bu video süper olacak. Çünkü konuşmasalar bile hareketleriyle çok komik bir video çıktığına eminim. Like atmayı ve
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.